Merhaba, adım Serkan, 35 yaşındayım ve 25 yaşımdayken ailemin baskısıyla görücü usulüyle evlenmek zorunda kaldım. Eşim benden 6 yaş küçük, normal bir kadındı. İlk zamanlar birbirimize az da olsa var olan ilgimiz zamanla yok olmaya başlamıştı. Evde her şey kısır bir döngüden ibaretti. İşten eve geldiğimde yemek yiyordum ve televizyonun karşısında günü sonlandırıyordum. Karım ise sürekli kendi dünyasında yaşıyordu. Aramızda sadece bir evlilik formalitesi ile hayatlarımıza devam ediyorduk. İlk başlarda bu durumu umursamıyordum ancak birkaç yıl geçtikten sonra evde bir yabancı ile yaşamak beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ancak aile baskısı nedeniyle evliliğimi sürdürmek zorundaydım. Zaten karımın da boşanma gibi bir niyeti yoktu çünkü ona sağladığım parasal ve sosyal standardı boşandığında ailesi ile sürdürmesi mümkün değildi. Normalde eşimin ailesi ile zaman geçirmem, mümkün olduğunca onlardan uzak durmaya çalışırım ve farklı şehirlerde yaşamamızın avantajı ile de bunu başarabilmiştim. Ancak bu süreç birkaç öncesinde karımın kardeşi Melis'in tayinin yaşadığımız yere çıkması ile bu olay değişmeye başladı. Gönülsüz de olsam Melis'in bizim evde kalmasını kabul etmek zorunda kalmıştım. Bu süreçte eşimin ailesiyle daha fazla zaman geçirmeye başladım. Evlendiğimde küçük bir kız olan baldızım 25 yaşında, oldukça çekici ve hayat dolu bir kadın olmuştu. İlk başlar baldızım Melis'le dostane bir ilişkimiz vardı. Ama zamanla evde hissettiğim boşluk ve ilgisizlik, onun yanındayken yavaş yavaş kaybolmaya başlamıştı. Eşimle yıllardır her gün biraz daha azalan bağımız, Melis'in sıcak tavırları ve gülümsemeleri beni adım adım ona itiyordu. Melis hem güzelliğiyle hem de yaklaşımıyla her erkeğin arzu duyacağı güzel ve özel bir kadındı. Temmuz ayı gibi karım bir süreliğine memlekete ailesini ziyarete gitmişti. Evde sadece Melis ve ben kalmıştık. Karımın gittiği ilk gün iş çıkışı eve gittiğimde Melis, harika bir sofra hazırlamıştı. Sofra öyle romantizm ya da başka şeyleri çağrıştıracak bir şekilde değil, normal her evde hazırlanan bir akşam yemeği sofrasıydı. Ama bu bile benim kendimi özel hissetmeme yetmişti. Akşam yemeğinden sonra Melis'in yaptığı tatlıları yerken aramızda farklı bir enerji hissetmeye başladım. Sadece bir baldız enişte ilişkisinden çıkmıştı benim için ve içimden yanlış kardeşle evlenmişim deyip duruyordum. Ayrıca bugüne kadar onunla ilgili olan düşüncelerimden dolayı hep kendime kızıp onun bana ilgisini anlayamıyordum. Sürekli olarak Melis ile ilgili düşüncelerimin saçmalık olduğunu söyleyip duruyordum. Sanırım bu inkarın en büyük nedeni bunu yanlış olarak görmemdim.
Ancak Melis, bana karşı o kadar rahat ve sıcak davranıyordu ki, bunu yanlış görmem düşüncesi her geçen dakika daha da silikleşiyordu. Birkaç gün sonra bir akşam, Melis'le televizyon izlerken, bana çok yakın oturmuştu. Aramızdaki mesafe çifte kumru iki sevgilinin televizyon izleme pozisyonları ile aynıydı. Melis'in nefesini neredeyse dudaklarımda hissediyordum. Evlendiğim günden beri karımla asla bu şekilde film izlememiştim. İçimdeki tüm düşünceler susmuştu, sadece bu anın tadını yaşamak istiyordum. Melis, başını hafifçe omzuma yaslayarak, "Seninle böyle vakit geçirmek ve omuzuna yaslanmak çok güzel," dedi alçak bir sesle. Kalbim daha hızlı çarpmaya başladı. Gözlerim ona kaydı ve o da bana baktı. O an aramızdaki çekim inkar edilemez hale gelmişti. O an, Melis'in gözleri dolmuş gibiydi ama o gözlerde ben daha farklı bir istek sezmiştim. O istek doğrultusunda dudaklarımızı buluşturmak istiyordum. Ama ya yanlıyorsam korkusundan ne yapacağımı bilemeden susup sadece gözlerinin içine bakmakla yetindim. Bu gece aramızdaki ilişkinin başlangıcı oldu diyebiliriz. Çünkü o gece her şey değişti ikimiz için de. Melis'le aramızda başlayan bu yasak ilişki, her geçen gün daha derinleşerek büyüdü. Eşim eve döndükten sonra bile, Melis'le gizli bakışmalarımız, küçük flörtlerimiz artarak devam etti. Onunla geçirdiğim her an, evdeki soğukluk ve ilgisizlik yerine sıcak ve mutlu bir zaman dilimi yaratıyordu bana. Artık bu arzuları bu düzeyde kontrol etmek imkansız hale gelmişti. Zamanla Melis ve ben bu arzulara daha fazla kapılmaya başladık. Bir gün, karımın alışverişi olduğu bir anda evde Melis'le yalnız kalmıştık. O an artık atacağımız adımın geri dönüş olmayacağını ikimiz de biliyorduk. Artık sadece yasak bir aşkın tutkusuyla hareket ediyorduk. Ok yaydan çıkmıştı, birbirimizi deliler gibi öpmeye başlamıştık. Ne kadar sürdü bu olay bilemiyorum ama kapının çalmasıyla kendimize gelip hemen toparlandık. Karım eve dönmüştü. Bu ilişki beni hem heyecanlandırıyor hem de ortaya çıkması durumunda Melis'in yaşayacaklarından dolayı beni korkutuyordu. Karımdan kaçarken baldızımın kollarında buluyordum kendimi ve Melis'in kolları bana yaşama sevinci veriyordu. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyordum ama Melis'in çekiciliği ve bana olan sevgisi bu hayattaki tüm doğrulardan daha doğru geliyordu bana. Onunla geçirdiğim her an hayatımda sevmenin ve sevilmenin verdiği hazzı ve mutluluğu tatmamı sağlıyordu. Melis'le kelimelere ihtiyaç duymadan birbirimizi anlıyorduk.
Bir gün, mutfakta kahve hazırlarken yanıma sokuldu ve "Bugün seni çok özledim," diye mırıldandı. Yüzünü avuçlarımın arasına alıp gözlerinin içine baktım. "Biliyor musun, ben de seni her an özlüyorum," dedim. O an, kahve de dünyada önemini yitirmişti. Sadece gözlerimiz ve kalbimiz konuşuyordu. Aramızdaki bağ, hiçbir engelin koparamayacağı kadar güçlüydü ve her geçen gün daha da büyüyordu. Günler geçtikçe, bu ilişkiyi gizli kapaklı sürdürmek zorlaşmaya başlamıştı. Bir gün, Melis'in iş yerine gittim ve iş çıkışı eve gitmeden önce Melis'le sahilde yürüyüşe çıktık. Ay ışığı, onun yüzüne vurduğunda gözlerindeki parıltıyı daha da belirgin hale getiriyordu. Dalgaların sesi aramızdaki aşkı kutsayan bir müzik gibi geliyordu kulağımıza. Elini usulca tuttum, o da sıkıca tuttu. "Keşke zaman burada durabilse," dedi. O an tüm dünyada sadece ikimiz vardık. Onu kendime çektim ve dudaklarına nazik bir öpücük kondurdum. Hiç istemsek de eve doğru yola koyulduk. Melis'le olan gizli buluşmalarımız riskli olsa da yine de bu ilişkiye son veremiyorduk. Karım olacak kadın, Melis'le olan ilişkimizden şüphelenmese de her buluşmamızda daha fazla dikkatli oluyordum. Çünkü Melis'in üzülmesi bu hayatta isteyeceğim en son şeydi. Yaptığım şey birçok insana yanlış gelebilir ama içimdeki sevmek ve sevilmek arzusu tüm yanlışları doğruya çevireceğine inanıyorum. Bu ilişkinin bir gün mutlaka mutlu sonla bitmesini, yani Melis'in gerçekten eşim olmasını her şeyden çok istiyorum. Evet arkadaşlar, size daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.